Mezopotamya'nın uçsuz bucaksız ovalarından başını kaldırıp bakanlar, kadim Azerbaycan platosunun güneyinde, Ağrı'nın, Cudi'nin, Süphan'ın, Van Denizi'nin berisinde, hiç durmadan, bıkıp usanmadan bereket akıtan zap suyunun iki yanındaki dik yükseltiler arasında kurulu bir şehir görecektir. Hakkari. Heybetli Sümbül Dağı yamacında kurulu bu şehrin, bin yıllardır yüksek rakımlarda saklı tuttuğu tabii güzellikleri, gururlu dağları, efsanelere mekan olmuş ırmakları, beyaz örtülerini yıl boyu çıkarmayan tepeleri, geniş ve vakur vadileri, şiirsel güzellikleriyle buzdan gölleri, ovalarına kartal gibi üstten bakan yeşil yaylaları, her gece yıldızların ışık gösterileri sunduğu göğün altında keşfedilmemiş cennetlerin anahtarını tutuyor. Son yıllarda doğa sporları meraklılarının rotayı Hakkari'ye çevirmeleri boşuna değil. Dağcılıktan trekking'e, kayaktan rafting'e, paraşütten hiking'e kadar geniş skaladaki doğa sporlarını Hakkari'de yapmak mümkün. Hakkari, insandan evvel dağların kentidir.
Şehrin sahibi de, koruyucusu da dağlarıdır. Sarp kayalıklarına tırmanıp zirve defterlerine birkaç cümle hatıra bırakmayı tatmış olanlar için bu bir iptilaya dönüşür. Hakkari dağlarına çıkan dağcılar müptelası olur. Yüz ölçümünün tamamına yakını dağlardan oluşan Hakkari, üç bin rakımın üzerinde keşfedilmiş otuz adet zirveyi haiz. dört bin yüz altmış sekiz metre ile Türkiye'nin en yüksek ikinci zirvesine sahip Reşko, namı diğer Uludoruk zirvesi de Hakkari'de. Torosların doğudaki devamı olan fotoğrafları Alplerle karıştırılan Cilo Sıra Dağları'nda yüzlerce bakir ve sarp parkuru mevcut. Üstelik zirvelerde on iki ay boyunca buzların erimediği kısımlar bulunuyor. Bu da buzul tırmanışı yapmak isteyenlere süresiz bir rota sağlıyor. Adımlarını toprağa, dağa, tabiata atmak gibi görünse de aslında insanın kendi içine yaptığı bir seyahattir yürüyüş. Uzun yürüyüşlere eşlik eden muazzam manzaraların eşliğinde minik ayrıntılar zihnin kalın perdelerini açar. Gün görmüş ağaçların sonsuz oksijeni ruhun yaşama gücünü yerine getirir. Şehir, yüksek rakımlardaki trekking rotaları ve hiking rotaları, kamp kurmaya müsait yaylalarıyla bu sporlara meraklı profesyonelleri de amatörleri de cezbediyor. Hakkari sınırlarında yüz seksen dokuz kilometre uzunluğa sahip, saniyede sekiz yüz sekiz metreküp debisiyle Türkiye'nin en hızlı akan nehirlerinden biri Zap suyu, Hakkari'nin zorlu coğrafyasının adeta kimlik kartı. Bir ucu Van'dan Musul'a akarken Hakkari'de coşan, efsanelere, rivayetlere, öykülere konu olan Zap suyu, rafting tutkunları için her açıdan muazzam bir ev sahibi. Özellikle bahar aylarında kabaran coşkun suyuyla gerçek bir rafting parkuru. Hakkari, göller bakımından da oldukça zengin bir şehir. Kano severlerin tadını çıkarabileceği otuza yakın parkuru bulunan Hakkari'de özellikle Seyithan Gölü ve yirmi iki gölün bulunduğu Sarp bölgesi adrenalin tutkunlarını zevkle ağırlıyor. Sirk Gölü de denilen meşhur buzul göllerinin yüksek rakımlarda sunduğu eşsiz manzara ve kano keyfinin Türkiye coğrafyasında tek ve özel oluşu şehrin gurur kaynağı.
Doğa sporları için tabii bir parkur mahiyeti taşıyan şehirde paraşütçüler için de hava şartları müsait. iki bin on birden beri yamaç paraşütü yapılan kentte yılın yarısı yamaç paraşütü pilotlarını uçurmaya elverişli. Hakkari, ismi karla, kışla, kapanan yollarla meşhur bir şehir. Uzun yıllar keskin soğuğun ceremesini çeken kent, artık güzeller güzeli kar manzarası ve kayak tutkunlarını cezbeden merkezleriyle dünyanın dört bir yanından turist çekiyor. Kışın serin rüzgarlarını estirdiği Kasım ayından tepelerin çiğdem çiçeklerine durduğu Nisan sonuna kadar kayak zevki zirvede yaşanıyor. Kent merkezine on üç kilometre mesafedeki Mergabütan Kayak Merkezi, tam hizmet veren tesisi ve iki bin dokuz yüz metrelik rakımıyla hem profesyonellere hem de amatörlere doğunun sert coğrafyasında yumuşacık kar tanelerinin neşesini vaat ediyor. Üstelik iki bin on altıdan beri tertiplenen Kar Festivali, hem şehir halkını hem de yurt içinden ve yurt dışından katılan turistleri Hakkari kültürüyle buluşturuyor. Kalabalıkların arasında değil, tenhalıklarda kayak yapmayı seven tur kayağı tutkunları için de parkurlar mevcut. Üstelik neredeyse yaz aylarında bile. Kayak merkezlerinde ve alçak bölgelerde karlar eridikten sonra yüksek rakımlı yamaçlarda kaymaya devam etmek, coğrafyaya meydan okuyarak aşırı dozda adrenalin hissetmek isteyenler için tur kayağı biçilmiş kaftan. Başlı başına bir zevk, şehir kaçkınlığının ve uzaklaşma arzusunun yegane çaresi olan bisiklet sürücülüğü, Hakkari'nin ihtişamlı ve insansız tabii güzellikleri arasında daha da cazip hale geliyor. Sarp dağların arasında saklı muhteşem güzelliğiyle Zap Vadisi, hem dağ bisikleti hem de yol bisikleti kullananlara muazzam parkurlar sunuyor. Üstelik Zap Vadisi'nde pedal çevirmek demek, yolculuk deneyimini zenginleştirecek anılar, renkler, tatlar, kokular, sesler demek. Türkiye haritasının ucunda bulunur Hakkari. Bu uç aynı zamanda bir başlangıçtır. Kar Hakkari'de başlar. Dağ Hakkari'de başlar. Buzul gölleri ve görkemli vadiler Hakkari'de başlar.
Tırmanışçıları, yürüyüşçüleri, kampçıları, kürekçileri, kayakçıları, kısacası doğa sporlarına tutkun profesyonelleri ve amatörleri, Hakkari'nin meşhur misafirperverliği eşliğinde ağırlamaya hazır bu kente adım attığınızda unutulmaz bir serüven için doğru yerde olacaksınız.